Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane karşınızdayım. Arkadaşlar en son cami yapmıştık. Hilalini unutmuştuk. Böyle hilal yaptım. Cami böyle oldu. Güzel bir camimiz oldu arkadaşlar. Çok uzatmadan bugün sizlerle terzi yapıyoruz. Bayağıdır video çekmiyorum yani bundan. Şehir yapımı çekmiyorum. Terzimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar vakit kaybetmeden. Gece oluyor. Şöyle bir yatağa atlayayım. Arkadaşlar videolarımı seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Umarım birlikte 1 milyon aboneye kadar çıkarız. Daha da bir şey demiyorum. Bu arada Granny videoları çok izlendi. Abonemiz de hızlıca artıyor. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız inşallah. Daha iyi videolarda karşınızda olmak isterim. İstediğiniz oyun varsa altına yazmayı unutmayın yorumlar bölümüne. İstediğiniz oyunların çoğunu oynayacağım. Hepsini de oynayabilirim yani. 2022 bitiyor arkadaşlar. 2022'de geçirdiğiniz en güzel anınızı bu videoyu izleyenler yazsın. Bakalım kim daha güzel geçirmiş. Onu yaptık. Kil oldu güzel. Arkadaşlar şehir yapımını özleyenler videoya like atsınlar. Güzel oldu, güzel. Arkadaşlar camları değiştim, böyle daha güzel oldu diye düşünüyorum. Şimdi üste dizmeye başlayalım. Şehir bayağı gelişiyor. Güzel şeyler yapılıyor. Yapıyoruz yani.
Camide yaptık. İçini henüz dizmedim ama dizeceğim yani. İçi bildiğiniz gibi. Videoda yapmıştık. En son ne zaman attığımı hatırlamıyorum ama 10 gün falan vardır diye biliyorum. Hatırlıyorum yani. Olabilir. Terzimiz tek kat. Tek kapı. Şu üstleri halledeyim ben yine. Buraları ben beyaz yaptım arkadaşlar. Terzimiz böyle, önüne şey yapalım. Bir tane. Bu kadar açıklık yeter mi? Yeter ya. Bayağı kısa sürdü, farkındayım. Buraya yazı yazabilsem küçük terzi yazardım. Şuraya T mi yapsak? Yok ya. Güzel durma. Makas yapmayı deneyeyim. Makas yapamıyorum ki yani Minecraft'ta. Nasıl bir şey yapalım? Şöyle olsun. Alın size makas, yani daha iyisini nasıl yapıyorum. Neyse gençler, böyle oldu. Videolarımızı beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Birlikte gelişiriz inşallah. Terzi yapımımız bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.